Evet, Yeni Nesil TV, Yeni Nesil TV internet üzerinden yaptığımız yayın. Doğal olarak internetin bazen gazabına uğrayabiliyoruz. Bu anlamda yayınımız kesildi. Tekrar bir araya geldik. Evet hocam, nerede kalmıştık?
Evet, antrenör eğitimlere girmiştik.
Eğitiminde girdik. Oraya özet etmeyecekler.
Oradan oraya dolandık.
Evet.
Tabii ben biraz önce dediğim gibi gençler bizim göz bebeğimiz. Onların en kısa zamanda en iyi yerlere gelmesi için el birliğiyle çalışmamız lazım. Tabii ki profesyonel takımların sayısı artması lazım. Eskiden Denizli'de profesyonel takımların 3 tane vardı. O 3 takımda da en azından 10'ar tane 20 tane antrenör altyapılarda görev yapıyordu. Şimdi tabii bu eğitimlerle ilgili Futbol Federasyonu'nda direktör olarak Futbol Gelişim Direktörü Emrah Bayraktar hocamız, eğitim müdürümüz Emre Aydemir hocamız. Her iki hocamız da şu anda bağlantı halindeyiz. Onlarla projeler hakkında hem dernek genel merkez adına çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bizim hazırladığımız bir projemiz var. O proje üzerinde çalışıyoruz, üretiyoruz. İnşallah bunu en yakın zamanda Emre hocamız bu tarafa gelecek. Emre Aydemir hocamız da Ankara'da bir buluşma şansımız var. Bu antrenör kurslarıyla ilgili UEFA C kursu bu yıl Denizli'de olacağını söyleyelim. UEFA standartlarını Namık Hoca senin de bilgin olsun 24'e düşürüyoruz artık. UEFA 24 kişi, eskiden 30 kişi alıyordu.
30 mi? Evet.
Şimdi UEFA statüsüne geçtiğimiz için iki tane 5 gün yapılıyor, dinleniyor. 5 gün daha sonra farklı zamanda iki aşamalı kurs olacak UEFA C'lerin. Bu ara UEFA TFF C Grassroots'ların gelişimi var. Onların güncellemeleri var. Bir daha bir daha hatırlatıyorum. 28 Şubat ayının sonuna kadar güncelleme için başvurmayan arkadaşlarımız bize mutlaka güncelleme için başvursunlar. Hızımızı almışken süper amatöre geçelim.
Tamam.
Şu an yayınımızda bir aksaklık var mı?
Yok, YouTube'da yayındayız şu an.
Facebook'ta giremedik galiba.
Facebook'a giremiyoruz şu an.
Tamam, deneyelim.
Ona girmeye çalışıyorum.
Tamam.
Biz devam edelim o zaman.
Tabii YouTube üzerinden devam ediyoruz hocam.
Denizli Süper Amatör A ve B grubunda müsabakalar devam ediyor. Tabii A grubundaki o iki takımın çekilmesi A grubunun biraz işte nefesini düşürdü.
Evet.
Yani heyecanını düşürdü.
Çal 39 puanla lider konumda. Gürpınar'la Akkonak 36'şer puanla ikinci ve üçüncü sırada. Bereketli 30 puanla dördüncü sırada. Biliyorsunuz 4 takım A grubu, 4 takım B grubunda playoff müsabakaları oynayacak. B grubunda yine heyecan bir nebze devam ediyor. Orada ilk dörde girmek için mücadele ediyor takımlar. Orada da puan durumu Bağbaşı Zeytinköy 34 puanla lider, Çalıköy 33 puanla ikinci, 9 Kavaklar 24 puanda, Kıralan 23 puanda, Alparslan Spor hemen ardından geliyor 5. 20 puanla. Onun altında Şahin Spor var 16 puanla. Burada da son 4 hafta, 3 hafta içinde müsabakalar son hızıyla devam ediyor. Cumartesi pazar oynanacak müsabakaların programları zaten amatör Denizli
ASK
Amatör Spor Kulüpleri sitesinde yayınlanıyor. Biz de arada atıyoruz onları. Taraftarlar o müsabakaları seyredebilirler. Ben hemen gençlerle ilgili bir U14 ile ilgili bir şey gireyim. Son haftaya giriliyor. Playoff'lar oynanıyor. AB grubunda çekişme son nefese kadar devam edecek gibi bekliyor. Çünkü ard arda aynı saatte müsabakalar başlayacak. A grubunda Genç Ümitler şu anda 10 puanla lider durumda. İkinci Bereketli 8 puanla. Üçüncü İlbadı 7 puanla. Burada A grubunda Genç Ümitler Çamlık'la Başkale Stadı'nda saat Cumartesi 13'te oynayacak. Diğer tarafta İlbadı'yla Kaptan Spor'da Akkonak sahasında oynayacaklar. Aynı anda iki müsabakada ikinci, üçüncü, birinciler zaten otomatik gidiyor. Grubunu ikinci bitiren takımlar diğer grubun ikincisiyle playoff oynayacaklar. B grubunda Altınhoroz 12 puanda, Yeşilçınar 9 puanda, Kınıklı 9 puanda. Burada da Kınıklı Aslan Spor'la Altınhoroz müsabakası var Akkonak Stadı'nda saat 11'de. Aynı saatte Başkale Stadı'nda Yeşilçınar'la Altın Yıldız Spor oynayacak. Yani nefes nefese müsabakalar 14 liginde son haftaya girilirken oynanıyor. Gençlerden gidelim yine. 14 ligi var. Orada son iki haftaya giriliyormuş. Orada da heyecan üst noktada. Müsabakaları özellikle biz zaten Kent20 TV olarak elimizden geldiği kadar bu müsabakaları yayınladık. Yayınlamaya da devam ediyoruz.
Tabii bizim cumartesi günü muhtemelen iki maçı yayınlayabiliriz.
Evet.
Pazar günü de bir derbi var.
Bunların yayını gerçekleştireceğiz. Bu arada aklıma gelmişken unutmadan hocam, hafta sonu itibariyle Uğur Okulları
Playoff'lar oynayacak.
voleybol bayan takımımız playoff'lara başlıyor. Onların da umuyorum ve diliyoruz ki birinci lige çıkmış olarak şehrimize geri dönerler.
İnşallah. Yani aynı şekilde erkeklerde Cavidil var.
Cavidil var, evet.
Onlar da Eskişehir'de oynayacaklar müsabakalarını. Onlar da başarılar dileyelim.
Tabii.
Yani voleybolda inşallah seneye birinci ligde hem erkek hem kadın takımımız olsun istiyoruz.
Kadın.
Olmazsa zaten seneye herhalde bir yatırım, daha fazla yatırım olacak. Hem Büyükşehir Belediye'den hem diğer takımlarımızdan inşallah.
Tabii mesela şimdi önümüzdeki seneye bir Denizli'den 3. Lig'de bir takımımızın daha olması, bayan voleybolda bir takımımızın olması, yine aynı şekilde erkeklerde bir takımımızın olması. Yukatel Merkez Efendi bu hafta itibariyle galibiyet aldı.
Karşıyaka galibiyeti şeytanın bacağını kırdı.
Hani Karşıyaka'da iyi bir takım.
Ama çok kaybı var onun da, onun için yani.
Yani
O
Evet, Karşıyaka'nın
valla
oyuncuları gitti yani.
kaybı var ama hocam
tamam ne olursa olsun yani.
Gençlerle çıkmaya başladılar.
bir ekoldür Karşıyaka'ya. Gençler de olsa onlar da toparlanma durumuna girmişler zaten Karşıyaka. Bir haber ben aldım. Göztepe'de basketbolda yatırım yapacağını ilettiler Mehmet Sepil'in. Göztepe'de önümüzdeki yıl basketbolda ses getirecek takım aşamasında.
Zaten kulüpler öyle olması lazım başkan.
Tabii.
Yani sadece futbol değil yani sporu yaptıracaksak yani kentte bir hareketlilik kazandıracaksak voleybolu, futbolu, basketbolu bunlar bir hareketlilik kazandırır.
Her alanda yürümemiz lazım. Evet.
Deplasman takımları gelir buraya, biz oraya gideriz. Oradaki esnaflar, lokantacılar her şeye kazanır yani bu durumda.
Ben biraz önce il temsilcisinin yanındaydım. Cihan Çoban arkadaşımızın. Onu da zaten önümüzdeki haftalarda bir değerlendirme, ara değerlendirme için alırız. Mesela U12'ler 58 takımın katıldığı son haftaya giriyor hocam dedi. Biliyorsunuz bu liglerde biz puan istemiyoruz. Puan durumu yok.
Evet.
Çocuklar güzel müsabakalar oynadılar. Onun dışında 11, 13, ikinci amatör U15 liglerinin kurallarını çekeceklerini belirttiler. O ligler başlayacak. Denizli birinci amatör playoff grubu da var. Bakın yani bu sene amatörlerde hakikaten güzel müsabakalar, çekişmeli müsabakalar oynanıyor.
Çok çok hareketli değil mi?
Orada da son iki haftaya giriliyor. Burada da 4 tane takım Süper Lig'e çıkmak için uğraşıyor. Yani orada da kıyasaya mücadele var.
Akan Vefa 13 puanla birinci, Kızılcabölük 9 puanla ikinci, Meşin Elektrik Şirinköy 8 puanla üçüncü, Honaz Spor 7 puanla dördüncü, Şemikler Spor 7 puanla dördüncü, Kale Spor 7 puanla dördüncü, altıncı, Haylama Spor 6 puanla yedinci. Yani herkesin
Yeni Güney Spor'un da puanı yok. Bunlar
son güneyinde puanı yok. Yani 7 takımında ilk dördün içine girmek için son 2 haftaya giriyorlar. Onların müsabakasını da verelim. Ayın pazar günü Akvadi sahasında Meşin Elektrik Yeni Güney müsabakası var saat 15'te. Bunlar hep aynı saatte başlıyor. Server Gazi sahasında Kale Belediye Kızılcabölük'le oynuyor. Akkonak sahasında Haylamaz Şemikler oynuyor 15'te. Saraçoğlu'nda da Akan Honaz müsabakası oynuyor. Son hafta müsabakaları demek ki daha da heyecan olacak. Aynı şekilde onun playout maçları da var. Yani ligden düşmemek için de. Orada da avantaj sağlamış Morgul Yapı Çınar Spor 15 puanla. Başkarcı İdman Yurdu 12 puanla. Çameli 12 puanla. Pamukkale Fatih Spor 9 puanla. Kuşpınar 9 puanla. Bunlar da düşmemek için, ikinci amatöre düşmemek için mücadele veriyorlar. Amatör son ana kadar heyecanı devam ediyor. Biz müsabakaları elimizden geldiği kadar ilde seyretmeye çalışıyoruz. Ben son noktayı koymadan, eğer söz hakkım olmayacaksa ben de programın başında Akkonak Çalma maçını seyredemedik tabii bu hafta. Çünkü yıllarca hem derneğin kuruluşunda da 1998 yılından kuruluşunda da yönetimde bulunan Levent Sarıoğlu arkadaşımızın vefat haberi bizi derin üzüntüye sevk etti. Allah rahmet eylesin. Futbola değer katanları hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız da. Bu bizim zaten genelimizde bu son yıllarda acı kayıplar yaşadık. İşte bir önceki yıl çok sevdiğimiz yine Serkan Şen kardeşimiz vefat etti. Emektarlardan Kadir Tanrıöver arkadaşımız vefat etti. Şöyle geriye doğru bakınca 14 tane arkadaşımızı kaybetmişiz. Gönül istiyor ki hep güzel şeyleri konuşalım ama bu arkadaşlarımızı da unutmadığımızı, unutmayacağımızı da belirtmek isterim. Bizim derneğin zaten ana fikri biz her organizasyonu yaptığımızda mutlaka değerlerini unutmayan bir dernek bu. Antrenörler Derneği. Her ilde ama. Ya bir seminere ismini veririz arkadaşlarımızın, ya bir kursa ismini veririz, ya bir ödül törenine bir ismini veririz. Değerli kardeşlerimizin de isimlerini inşallah önümüzdeki günlerde yapacağımız organizasyonlarda da vereceğimizi buradan ilan etmek isterim.
ben Aslında Levent Hocam'dan çok büyük özür diliyorum. Programa onu anarak girmem lazımdı ama programın sonunda
Özel bir yer ayırdık ama bizim onun için ona ben Namık Hoca girdi ama onu ben en sonda programın özel bölümüne koyduk.
evet. Cuma günü pardon, cumartesi gecesi sanırım değil mi vefat etmiş?
Evet.
Tabii yani pazara bağlayan gün ayın ikisi.
Pazara bağlayan gece. Gerçekten Allah gani gani rahmet eylesin. Birçok futbolcu yetiştirmiştir, birçok futbolcuya dokunmuştur ama güzel bir insandı, gönlü güzel bir insandı. Fikirleriyle, düşünceleriyle, espri anlayışıyla güzel bir insandı. Evet, hayat maalesef böyle. Yani çok fazla hırsa bence gerek yok. Çok fazla ne oldum delisi olmaya bence gerek yok. Çok fazla mala, mülke, kazanca inanın gerek yok. Dünyada inanın kalıcı olan işte arkanızdan böyle güzel izlenimler bırakabilmek, bu güzel düşünceleri, güzel sözleri arkanızdan söyletebilmek en güzeli. Bu yüzden aşırı hırsa da gerek yok diye düşünüyorum ben kendi adıma tabii. Son yıllarda kendi adıma acı deneyimleri fazlasıyla yaşamış bir insanım. Bu yüzden en güzel şey insanın kendine saygı duyması, kendini sevmesi, kendisine saygı duyan, kendisine seven insanın başkalarının da saygı duyup sevebilmesi çünkü mümkün oluyor. Evet, bizler Türkiye olarak zor bir ekonomik süreçten geçiyoruz. Bana göre çok ciddi bir ahlaki erozyondan, ahlaki değerlerimizi yitirdiğimiz bir süreçten geçiyoruz. Olmaması gereken liyakatsızlığın olağanüstü dibine vurmuş durumdayız. Yani eğitimli insanların eğitimsiz insanlara göre hani saygıda kusur olurdu eskiden. Bunları göremiyoruz, bunlar olmuyor. Üzülüyoruz. Böyle ne yaşadığını bilmeyen, kimyası bozulmuş bir toplum halindeyiz bence. Benim düşüncem bu. Gerçekten büyüğü küçüğüne yani birçok kavramı yitirdik biz. Yani işte ne bileyim örnek veriyorum otobüslerde yaşlılara yol vermek, özür diliyorum yer vermek, ne bileyim trafikte yayalara yol vermek.
Yani
Yani neresinden bakarsanız bakın bir tükenmişliğe doğru gidiyoruz. Bu tabii benim söylememle hemen düzelecek bir şey değil ama en azından benim söylemimde bir kişiyi etkileyebilirsem bu da bir kazançtır diye düşünüyorum. Levent hocamız güzel bir insandı. Mekanı cennet olsun.
ışıklar içinde yürürsün kardeşimiz.
Aynen ışıklar içinde uyusun.
Bizler de güzel bir iz bırakarak gitti. Ona mesajımda uğurlar olsun demiştim. Uğurlar olsun dedik. Yani yapacak başka bir şeyimiz de kalmadı açıkçası. Evet Namık Hocam, son cümleleri sizden alarak programımızı kapatalım.
Ben son cümleyi de şöyle söyleyeyim. İçim burkularak. Levent kardeşim çekip gittin. Oldu mu şimdi?
Evet, hakikaten çok üzdü bizi Levent Hocamızın gidişi. Birçok futbolcu kardeşimizi, birçok teknik direktörümüzü de üzdüğünü biliyorum. Bilelim diyorum ben. Bugünkü programımıza burada son veriyorum. Başka bir programda görüşmek üzere. Bizleri izleyen ve her dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum.